Merhaba arkadaşlar. ATP otomatik zincir yağlama kutu içeriği hakkında bilgi vermek istiyorum. Kutumuzu açıyoruz. Şöyle bir kenara alalım hafif. Neler çıkıyor içerisinden? 1,5 metre yağ hortumumuz çıkıyor. Siyah ya da şeffaf olabilir. Bir tane fırça konstrüksiyonumuz ve fırçamız. Yağ depomuz. 250 cc 80-90 numara yağımız. Fırça konstrüksiyon sabitleme için çelik kelepçemiz. Bir tane kumanda modülümüz. Yine depoyu sabitlemek için depo sabitleme için konstrüksiyonumuz. Bir poşetimizin içerisinde neler var ona bakalım. Bir ara kablosu, uzatma kablosu depoyla kumanda modülü arasında bağlantı yapmak için. Yine montaj için klipsler, depoyu veya hortumu bağlamak için. Kumanda modülünü sabitlemek için çift taraflı cırt bant yapıştırıcılı. Bir adet hırsız klemens, motorun orijinal tesisatından kesmeden, biçmeden kablo almak için bir tane hırsız klemensimiz. Bir tane etiketimiz. Bir de çıkan mevcut poşetimiz var. Bu poşette sızdırmazlık için elektronik devreyi içine koymak için bir poşet. Yine bir tane somun cıvatamız var. Bu da depo konstrüksiyonuna depoyu sabitlemek için kullanılacak. Kutudan çıkan malzememiz bunlar. Bunların detaylı açıklamalarını diğer videolarda.